Naapurista kuuluu se polokan tahti, jalkani pohjii kutkutti. Ievan äiti se tyttönsä vahti, vaan kyllähän Ieva se jutkutti. Sillä ei meitä silloin kiellot haittaa, kun me tanssimme laidasta laitaa. Salvili hipput tupput tappui kutkutti. Ievan äiti se tyttönsä vahti, vaan kyllähän Ieva se jutkutti. Sillä ei meitä silloin kiellot.
Merhabalar, mutlu ve huzurlu bir pazar diliyoruz hepinize. Bugün programımızda son yıllarda ülkemizde özellikle artış gösteren otizmi ele alacağız. Otizm nedir? Bir çocuğun otizmli olduğu nasıl anlaşılır? Otizme neler sebep olur? Erken teşhis ve özel eğitim otizmli bir çocuğun yaşamında neleri değiştirir? Tüm bu soruların cevaplarını arayacağız bugün. Ama sözü daha fazla uzatmadan hemen konuklarımızı tanıtmak istiyorum size. Çok sevdiğimiz, çok değerli hocamız ve özlediğimiz
Teşekkür ederim, karşılıklı.
<laughs> Profesör Doktor Serap Uysal bizimle. Hoş geldiniz hocam.
Çok teşekkür ederim davetiniz için, hoş bulduk. Mersi.
Ve Tohum Otizm Vakfı'ndan özel eğitim öğretmeni Nergiz Koçarslan bizimle.
Evet. Hı hı. Evet.
Nergiz Hanım'ın özel bir yeri var bizim programımızda bugün. O hem bir otizmli bir çocuğun ablası hem de bir
Hı hı, evet. Eğitmen, evet öğretmenim.
eğitmen diyelim.
Hı hı.
Eğitmen diyelim. Evet, sizden de öğreneceğimiz pek çok şey var bugün gerçekten. Ama ben izleyicilerimiz için telefon numaralarımızı vermek istiyorum. Öncelikle 0212 454 55 17, 0212 454 55 18. Ayrıca Twitter ve Facebook'tan da bize ulaşabilirsiniz. Twitter.com/önceçocuğum, facebook.com/önceçocuğum. E-mail adresimiz de önceçocuğum@tgrthaber.com.tr. Sorularınızı ve yorumlarınızı bekliyoruz. Ben hemen önce Nergiz Hanım'a dönmek istiyorum eğer izin verirseniz hocam.
Tabii, tabii ki, estağfurullah.
Gerçekten ilginç, sizin otizmli bir kardeşiniz varmış.
Hı hı.
Bu mesleğe girmenizde etkili oldu mu bu?
Açıkçası sırf bu yüzden bu mesleği seçtim.
Öyle mi?
Kardeşim şu anda 18 yaşında. Normal bir devlet okuluna devam ediyor, liseye ve kaynaştırma öğrencisi olarak devam ediyor. Biz de çok uzun zaman önce bu yolun başındayken otizmin ne olduğunu, ne yapmamız gerektiğini çok bilmiyorduk. Fakat doğru kişilerle, doğru planlanmış bir yolda ilerlediğimizde şu anda hedeflediğimiz gibi normal bir devlet okuluna devam edip oradaki arkadaşlarıyla müfredattan faydalanarak eğitimine devam ediyor kardeşim.
Peki nasıl bir süreç yaşadınız ki sizi böyle bir mesleği seçmeye karar vermenize neden oldu?
Açıkçası ben kardeşimden önce de daha çok insan davranışları, psikoloji üzerine ilgim daha yoğundu. Fakat durum böyle olunca ve onunla çok fazla zaman geçiriyorduk biz. Bizim en küçük kardeşimizdi ve 11 sene sonra bir kardeşimiz oldu bizim ve çok ilgimizin üzerinde olduğu bir çocuktu. Durum böyle olunca ben de psikoloji, insan davranışları üzerine çalışmayı düşününce biraz ailemin de desteğiyle bu alana yönlendirildim.
Hı hı.
Herhalde mutlu olmuşsunuzdur diye düşünüyorum, değil mi?
Kesinlikle.
Çok önemli bir göreviniz var gerçekten.
Şu anda durumu hem yaşamış biri olarak hem de ne yapılması konusunda deneyimli biri olarak insanları yönlendirebilmek, birçok kişiye faydamın olduğunu görmek, birçok çocukta ilerleme olabildiğini görmek gerçekten çok güzel bir duygu.
Gerçekten ne mutlu size.
Teşekkür ederim.
Hocam isterseniz en başından başlayalım.
Evet.
Otizm nedirden başlayalım.
Evet, evet. Şimdi otizm esasında hani son yıllarda arttı, çok sık görülüyor diye giriş yaptınız. Çok doğru. Acaba farkındalıklar mı arttı? Bu konuda o da olabilir.
Öyle mi dersiniz?
Ama bir de tabii temeli genetik olan, biyolojik temellere dayalı olduğu çok net olan bir durumdan, bir bozukluktan bahsediyoruz. Öncelikle otizm bir hastalık değil, bir gelişimsel bozukluk, bir iletişim bozukluğu, bir sosyal iletişim hataları yapan bir çocuk, bir kişi, bir varlıktan bahsediyoruz. 0-3 yaş arasında bulgularını vermeye başlıyor ve ondan sonra da tabii ki alacağımız tedbirler var, bir an önce farkındalıklar, işte anne ailenin eğitimi vesaire falan ama bu eğitim ve öğrenme süreci o otizmli çocuğun hayatında hep var olarak devam ediyor. Ama ilk başlangıçta onun çocuk olmasının da avantajlarını kullanarak bir an önce ama bir an önce üzerimizdeki her türlü sıkıntıyı, kederi, üzüntüyü aile olarak, onlara hizmet veren kişiler olarak atıp çok hızlı bir şekilde işin içine girmemiz gereken bir tablodan bahsediyoruz, otizmden. Şimdi otizmde farkındalıklar arttı. Çünkü zaten hani geçmişine baktığınız zaman yüzyıllar öncesinden tanımlanmış bir hastalık, bir problem değil, pardon, hastalık lafını geri çekiyorum. Bir bozukluk. Ama tam olarak bilimsel literatüre girişi işte 40'lı yıllarda. Daha sonra çok yüksek fonksiyonlu, bazıları hakikaten çok üstün zekalı. Bunların nasıl farkına vardık? İşte Yağmur Adam filmiyle topluma girdi, biliyorsunuz değil mi?
Değil mi? Gerçekten öyle. Müthiş.
Sanatın ve topluma nasıl hizmet ettiğinin de bir göstergesidir orada.
Gerçekten öyle.
Hem oyuncunun aktarımı, hem orada gerçekten bir otizmli bir insanın neler yaşadığını, neler hissettiğini ne kadar güzel aktardı ve hepimizin hafızalarına ne güzel kazındı.
Gerçekten. Gerçekten.
Bunlar gibi daha sonra başka filmler de yapıldı tabii. Yani sanatın hayatımıza bu anlamda da nasıl hizmet ettiğini de parantez içerisinde söyleyerek devam edelim.
Belirtmekte fayda var. Tabii.
Bu tip olaylar insanlara da umut oldu. Neler yapılabildiğini de gösterdi. Nasıl yollar açılacağını da gösterdi gibi. Ama bilinmesi gereken en önemli şey, otizm denildiği zaman bir şok. Ailenin ilk yaşadığı şey, büyük bir keder, ona inanılmaz bir hüzün ve daha sonra suçlamalar. Senin yüzünden oldu, benim yüzümden oldu falan gibi. Şimdi bunları bir pediatrik nörolog olarak da çok sık gördüğüm ve gözlemlediğim için konuşmama da hani başlangıç kısmına da bu cümleyle girmek isterim. Suçlanacak bir şey yok belki ortada. Çünkü temeli genetik olan bir tablodan bahsediyoruz.
Genetik derken bir kromozom bozukluğundan, hastalığından bahsetmiyoruz. O kromozomun üzerindeki, farklı farklı kromozomlar üzerindeki bizim her şeyimizi belirleyen, bir takım proteinler üreten o genlerin bir şekilde bozulması, görevini yapamaması sonrasında iletişime değişik şekillerde yansıyan bir tablodan bahsediyoruz. Otizm dediğimiz bu. Ve lütfen ilk 0 ila 3 yaş arasını da unutmamak lazım. Ne kadar erken tanırsak bu dönemde gerçekten çocuğa vereceğimiz hizmet, yapacağımız hizmet öylesine büyük ki. O nedenle bunun altını illaki çizmek lazım.
Peki nasıl tanıyacağız hocam?
Nasıl tanıyacağız? Şimdi mesela dün bir anne geldi. Çocuğu 2 yaşında. Ama biraz önce söyledim ya, yani hani aile öykülerinden bahsederek girmek isterim. Çok üzüntülü bir anne. Diyor ki ben bu yanlışı niye yaptım, nasıl yaptım? Ne oldu? Ben esasında tecrübeli bir anneyim. Çocuğum 2 yaşında, benim bir büyük çocuğum vardı, işte 8 yaşında. Ben hep onu o kadar kolay büyüttüm ki, her şey o kadar kolay, rahat gitti ki. Bunu doğurdum, biraz sıkıntılarım vardı, streslerim vardı, işte aile içi, aile dışı sorunlarım vardı. Daha sonra ben sessizliği tercih ettim ve çocuğumun da kendi kendine ne güzel oynuyor diye bakarken çocuğumun daha sonra gözüme yüzüme bakmadığını, ismine dönmediğini fark etmeye başladım. Ben onun eline işte bu tabletler, sanal dünyayı teslim ettik anne ve baba olarak. Ve gördük ki orada muazzam şeyler yapıyor. İşte müzikleri indiriyor, oyunlar indiriyor falan filan. Ne kadar zeki çocuğumuz var diye de bir yandan da gururlanırken ama bir yandan da çocuğumun yüzüme daha az baktığını hissetmeye başladım dedi.
Gururlandık.
Güzel bir özet bu esasında. Güzel bir özet. Şimdi burada tabii bahsettiği şey otizm değildi ama şimdilik otizmden bahsetmek mümkün değil. Çünkü bir yanlış davranış şekli var. Sessiz bir anne, hani bazen literatürde böyle buzdolabı anne diye tanımlanan, ifadesiz bir anne, işte bakıcı olarak televizyon veya işte çocuğu oraya gömelim, işte eline şeyler verelim, hani tablet bilgisayarlar verelim, telefonlar verelim, biz rahatız, çocuk rahat, oh ne güzel bir hayat.
Evet.
Böyle değil. İletişim şudur. Yani iletişim şöyle yüz yüze bakmaktır. Sizin bana baktığınız zaman şu konuşmadan ne kadar mutlu mutsuz olduğunuzu anlayabilmemdir. Nergis Hanım'ın beni dinleyebildiğinin farkına varmamdır. Dokunduğum yerin kumaş mı ne olduğunu anlayabilmemdir. Ses tonumun ne kadar iyi çıkıp çıkmadığını aynı zamanda konuşurken algılayabilmemdir. İşte bunlar gerçek dünyadır. Ama hani medya işte ilerledi, işte teknoloji, iletişim falan, hep bütün hayatımız şu anda ekranlara kilitlendi kaldı. Doğru mu?
Doğru hocam.
Doğru. Yani bir lokantaya bir yere gidiyorsunuz, 4 kişilik bir aile, 5 kişilik bir aile, herkesin önünde telefon, kafalar önde, yemek geliyor, azıcık bakıyorlar, herkes önünde mesajlar falan yazıyor. Bu değil.
Yani bir yandan teknoloji gelişirken bir yandan da insanların sosyal ilişkilerinde hakikaten zedeleyen bir süreç de yaşanıyor.
Evet.
İşte buradan da en çok zarar gören zaten genetik temeli olan bir tablonun çok daha kolay ortaya çıkmasına yardım ediyor. Otizm böyle bir durumdur.
Evet. Biraz da Nergis Hanım'a dönelim. Otizmli çocukların eğitimi konusunda Tohum Vakfı'nın çok önemli çalışmaları var. Tohum Otizm Vakfı ne zaman kuruldu ve ne tür çalışmalar yapıyor? Biraz da isterseniz siz onlardan bahsedin bize.
Otizm yaygın bir gelişimsel bozukluk. Çocuğun tüm gelişim alanlarını etkileyen, yani sadece çocuğun konuşmasını, iletişim kurmasını değil, aynı zamanda toplum içinde bulunması gerektiren durumları etkileyen ya da çocuğun bazı anlamsız korkularının, anlamsız davranışlarını ortaya çıkaran bir gelişimsel bozukluk. Tohum Vakfı 2003 yılında kuruldu ve vakfımızın amacı çocukların erken yaşta tanınıp, belirlenip erken yaşta yoğun bir şekilde eğitim almalarını sağlamak. Aldıkları bu eğitimin olabildiğince kapsamlı olması lazım. Dediğim gibi otizm bir yaygın gelişimsel bozukluk. Yani çocuğun sadece akademik becerilerinde değil, öz bakım, günlük yaşam birçok beceri alanını etkiliyor. Bu yüzden verilen eğitimin mutlaka kapsamlı olması gerekiyor.
Evet, tekrar döneceğiz bu konuya. Bu arada telefonlarımız da geliyor. İsmini vermek istemeyen bir izleyicimiz aslında bağlanmak da istememiş.
Evet.
Özellikle sizden atipik otizm hakkında bilgi almak istemiş.
Evet. Evet, şimdi otizm dediğimiz zaman klinik bulguların, Nergis Hanım da biraz önce söyledi. Ben dünkü örnekten yola çıkarak otizm belirtileri olabilir mi dediğimiz şeylerden bahsettim.
Anlatın.
Bir çocuk eğer göz göze bakmayı reddediyorsa, bir çocuk iletişime kapalı, yani insanlara istediği zaman ulaşma ama istemediği zaman kendi içine dönme. Otizm zaten öyle demek. Kendi yarattığı dünyanın içinde yaşama. Ama iletişimsizlik bir ciddi bir sorun ve tabii ki öyle bir dünya söz konusu olamaz. İhtiyaçlarını ifade etme şeklinde ne var? İşte bir başkasının elini kolunu kullanarak istediği nesneye ulaşma. Ya da şöyle göstermek değil, şunu istiyorum demek gözüyle, vücuduyla ya da işaret parmağıyla değil ama huzursuzluk, ağlama ya da annesini babasını iteleme şeklinde bir tablo. Takıntılı hareketleri var bunların. Bu takıntılı hareketler işte öne arkaya sallanma, yana sallanma, kafayı öne arkaya vurma şeklinde ya da bir takım nesneleri hep aynı şekilde kullanma. Mesela bir ip alırlar ellerine, devamlı o iple saatlerce uğraşabilirler. Ya da bir başka nesneyi yanından hiç ayıramaz. Bu bir silgi parçası olabilir gibi. Yani yanlış bağlanımlar vardır. Yanlış farklı iletişim şekilleri vardır. Kendini ifade etme şekli ama böyle ifade değil, kendi iç dünyasındaki ifade şekli gibi değil dış dünya ile iletişim kurma. Dolayısıyla bu önemli erken bulgulardan bir tanesi ama en önemlisi göz göze bakmayı reddetme. Şimdi atipik otizm, bunlar otizmin belli başlı marjinal bulguları, majör bulguları. İşte kişisel ilişkiyi reddetti, konuşmayı canı isterse yapıyor, canı isterse duyuyor, duymuyor gibi.
Bulgular. Şimdi buradaki en önemli şey atipik otizmde, otizmin bazı belirtileri var ama onun dışında çok normal bir çocuk gibi görünüyor. Ama bazı bulguları var. Mesela işte dokunmaya duyarlı, kucaklayamıyorsunuz. Mesela işte başını okşayamıyorsunuz ya da bazı takıntılı hareketlerini görüyorsunuz. Bir oyuncağı veya bir nesneyi amacına uygun kullanmadığını fark ediyorsunuz gibi. Ya da iletişimde sadece gene işine yaradığı kadar ama ondan sonra yeniden kendi dünyasına çekilme gibi hafif silik bulgular var. Şimdi atipik otizm dediğimiz şey de bu. Yani dört dörtlük otizm bulgularından biraz daha farklı, biraz daha yüz güldürücü belki hani çabuk sonuç alabilme açısından tablo bu. Atipik otizm bu.
Bu şekilde özetledik.
Evet.
Eminim ki izleyicimiz de faydalanmıştır bu anlattıklarınızdan.
Hı hı.
Ben tekrar Nergis Hanım'a dönmek istiyorum. Bir ailede böyle bir otizmli bir çocuğun durumuyla aile yüzleştiğinde neler yaşanıyor? Sizin ailenizde neler yaşandı? Anneniz neler yaşadı?
Hı hı.
Siz eminim ki bunlara tanık oldunuz.
Tabii. Öncelikle biz otizmle tanıştığımızda bundan 15 sene önceydi. Yani şu anki durumla arasında dağlar kadar fark vardı açıkçası. Tabii ister istemez yani herkes çocuğunu dünyaya getirirken farklı umutlar, farklı beklentiler, farklı hayallerle getiriyor. Biz de söylediğim gibi yani benim kardeşim de 11 sene sonra gelen bir çocuktu aileye. İster istemez çok farklı beklentilerle bekleniyordu. Fakat durumun böyle olduğunu açıkçası biz hani erkek çocuk, genelde aileler şöyle düşünür, geç konuşur, erkek çocuk geç konuşur gibi bu tarz
Hı hı. Kız çocuk daha böyle anneyle babayla içli dışlı olunca, evet.
ilişki içindedir. Evet. Ve biz açıkçası hani erkek çocuk geç konuşur gibi düşünüyorduk daha çok. Fakat daha sonra bir annemin arkadaşı psikolog, çok açık da olamıyor insanlar. Çünkü karşı tarafın onu nasıl anlayacağını bilmediği için beni yanlış anlar mı, acaba kırılır mı diye endişe ettiği için sadece işte yolunda gitmeyen bir şeyler var sanki. Bir doktora gidin, bir psikoloğa gidin.
Kaç yaşındaydı?
O zaman 2,5 yaşındaydı.
Hı hı.
Yönlendirdi bizi ve biz randevu aldık, bir çocuk psikiyatristine gittik. Ve o zaman otizm olduğunu öğrendik. Tabii ki otizm ne bilmediğimiz için biz açıkçası tam hastalık diye biliyorduk o zaman.
Hiç bilmiyordunuz.
Hani biz, çünkü o ilaç tedavisi başlandı hemen. Hani biz ilaçları içecek, iyileşecek diye düşündük. Eğitime başladık aynı zamanda da. Fakat eğitimi daha çok haftada belli saatlerde gitmeye başladık. Bir yıl geçti ve biz istediğimiz ilerlemeyi sağlayamadık. Bunun üzerine biz eğitimi daha da çoklaştırdık. Olabildiğince sık eğitim almaya başladı, yoğun eğitim. Sürekli evde eğitim, dışarıda eğitim, anaokuluna gidiyordu, orada eğitim ve bu eğitimi yoğunlaştırdıkça biz istediğimiz gelişmeleri görebildik.
Nasıl da mutlu etmiştir değil mi?
Evet, kesinlikle. Yani ve bu birçok ailede aynı zamanda yönlendirici oldu. Çünkü insanlar gittikleri okullarda, gittikleri merkezlerde bir arada oluyorlar. Ve birbirlerinin çocuklarını görerek aslında birbirlerinden destek alıyorlar.
Kesinlikle.
O yüzden iyi eğitilmiş, iyi duruma gelmiş bir çocuğu görmek gerçekten diğer tüm aileleri motive eden, umutlandıran, onları daha çok bu alanda
Ne kadar güzel.
Çaba harcaması için ümitlendiren şeyler bunlar gerçekten.
Gerçekten çok güzel.
Hı hı.
Burada yine bir izleyicimiz var. Satılmış Yıldız İstanbul'dan bizi arıyor. Merhabalar.
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz Satılmış Bey. Hoş geldiniz programımıza.
Sağ olun. Sabah programımızı televizyon açtım. Programımızı şu anda bakıyorum. Bizim bir çocuğumuz var, 11 yaşında, erkek, otizm hastası.
Allah bağışlasın.
Biz yurt dışındayız ama şu anda İstanbul'dayız. Özel Eğitim ve Spor Yaşam Merkezi bir yerde çocuğumuz şu anda eğitim görüyor. Yalnız bu biraz madden bizi zorluyor.
Hı hı.
Birinci sorun buydu. Bunun bir çaresi var mı? İkincisi de
Yani maddi olarak destek alabilir miyiz ya da burs alabilir miyiz diye soruyorsunuz herhalde, değil mi Satılmış Bey?
evet, o biraz bizi zorluyor. Evet.
Aha.
Bir de ikinci sorumuz çocuğa ne yapmak lazım? Mesela evde olsun, oradan okuldan geldiği zaman olsun, ne yapmamız lazım? Biz biraz da geç fark ettik.
Kaç yaşında fark ettiniz?
Kaç yaşında? 7 veya 7 yaşında falandı.
Kaç yaşında efendim, anlayamadım.
7 yaşında.
7 yaşında fark ettiniz.
Evet, evet.
Evet. Hemen soralım konuklarımıza.
Evet, şimdi ne kadar erken fark edilirse o kadar yol kat ediliyor. Şimdi zeka ile ilgili bağlantıları var. Öncelikle onu bir söylemek lazım. Otizmde eşittir özürlü, yani zekada gerilik ya da nasıl diyeyim, nasıl ifade edeyim, hani insanları da üzmeden, kırmadan, zeka düzeyleri normale göre biraz daha aşağıda olabiliyor ya da normal civarında olabiliyor.
Yüksekte mi olabiliyor?
Ama çok az bir kısmında da tam tersi fazla yüksek fonksiyonlu zaten otizmli çocuklar deniyor bunları, ama bunların da alanları sınırlı.
Yüksekte olabiliyor.
Mesela matematik dehası olabilir, müzik dehası olabilir ama günlük becerileri yapamıyor.
O zaman çocuğu çok iyi tanımak gerekiyor herhalde, değil mi?
Yani çok iyi tanımak gerekiyor. Şimdi böyle olunca yani bu bir zeka geriliği değil, otizm eşittir bir zeka değil, öyle bir şey değil. Ama zekanın, öğrenmenin güçlüğü olan bir tablonun içerisinde. Dolayısıyla siz o küçük beyni ne kadar erken problemli olduğunu fark edersiniz, ne kadar küçük yaşta, yapacağınız eğitimi o kadar iyi sonuç alıyorsunuz.
Bu çok önemli. Bunun altını çizelim.
Yani o kadar önemli bir mesaj ki bu. 1,5 yaşından önceye şimdi klinik bulgularını daha önceleri fark etmeye çalışıyoruz hekimler olarak ve bunun çabaları içerisindeyiz. Çünkü otizmi beynin plastisitesinden yararlanarak, yani beynin öğrenebilme gücünün erken bebeklik, çocukluk döneminde çok olduğunu bildiğimiz için o dönemi heba etmek istemiyoruz. Onun için işte göze bakmadı, konuşması gecikti, kendi dünyasında gibi ise adı otizmdir değildir hiç önemli değil.
Ailelerin mutlaka, değil mi, başvurması gerekiyor uzmanlara.
Lütfen bir an önce evet bu başvurun. Başvurun, adı dediğim gibi otizm olur olmaz, yaygın gelişimsel bozukluktur ama bir hata var. Bir şeyler iyi gitmiyor dediği zaman bir anne baba hemen profesyonel orada demeli ki şimdi öncelikle bir çocuk hekimi, aile hekimi.
Kime başvurmalı hocam? Hı hı.
Ama onların da bu konuda gerçekten bu işi duyarlılıkla yapıyor olması lazım.
Hı hı.
Yani yok canım bir şey yok, ya götürün bir şey.
Yani bir hekime götürmekte.
Bu böyle değil. Yani kaygılar varsa bunun üzerine bir düşünmeli hekim. Ondan sonra çocuk nörolojisi, çocuk psikiyatrisi illaki işin içerisinde olmalı mutlaka.
Hı hı.
Çünkü nörolojik hastalıkların bir kısmı da otizmle gidiyor. Yani otizmle beraber olabilen bir takım nörolojik hastalıklar var. Onun için biz pediatrik nöroloji olarak bu işin içinde olmalıyız. Çocuk psikiyatrisi davranış bilimleri açısından, yönlendirme, yapılan işlerin yeterliliği açısından illaki içinde olmalı. Daha sonra da bu ekiple beraber eğitim bir an önce başlamalı. Adı otizmdir ya da değildir ama öğrenemiyor, bir şeyler kötü gidiyor, bir şeyler ters gidiyor, durakladı dendiği anda.
Ki mutlaka bir anne hisseder bunu, değil mi?
Hissediyorlar ve orada gecikmelere hakikaten izin vermemek lazım. 1,5-2 yaşında başlanırsa eğitimi, Nergis Hanım da belki onaylayacaktır.
Evet.
Alınan sonuçlar çok iyi. Ama gecikilirse gene sonuç alınıyor tabii ki. Yani zararın neresinden dönerseniz kârdır, hiç önemli değil.
Ama ne kadar erken olursa o kadar.
Ama ne kadar erken olursa başarınız o derece katlanıyor. Öbüründe de başarı var. 4-5 yaşında gelmiş. Tabii ki onlara da yapılacak çok şey var. Ama dediğim gibi ne kadar erkene çekersek o kadar iyi. Onun için ben biliyorum ki farkındalıklar çok arttı. Bu programların işte yazılı, sözlü basın vesaire bunların hep katkısı var. Ailelerin birbirine katkısı çok fazla. Eğitmenlerin bu konudaki eğitimleri çok fazla. Biz elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce anlatmaya çabalıyoruz. Çok farkındalık arttı. Ben bunu biliyorum ama bu farkındalığın artması yetmez. Farkındalığın içerisinde bir an önce eğitim başlamalı kısmı ana başlık olmalı. Bunu unutmamak lazım.
Evet, kesinlikle. Peki izleyicimiz bir de çok önemli bir noktaya temas etti. Dedi ki bizim imkanlarımız sınırlı. Ne yapacağız? Yani bu tür çocuklar için burs, ücretsiz okullar var mı? Veya Tohum Vakfı'nın bu konuda çalışmaları var mı?
Milli Eğitim bu çocuklar için belli bir ödenek sağlıyor eğitim almaları için. Fakat otizm birebir eğitim ve yoğun eğitim gerektiriyor. Maalesef Milli Eğitim'in, yani devletin sunduğu destek çok sınırlı kalıyor bu durumda. Gerçekten hani çok masraflı, pahalı bir eğitim gerçekten otizmli çocukların eğitimi. O yüzden aileleri gerçekten çok iyi anlıyoruz. Biz vakıf olarak olabildiğince gerçekten durumu olmayan, ihtiyacı olan aileleri desteklemeye çalışıyoruz. Eğer ailemiz vakfımızı arayarak bu konuda talepte bulunursa mutlaka geri dönülecektir.
Yardımcı oluruz diyorsunuz.
Evet, kesinlikle. Özellikle eğitim yönlendirmesi için de ailemize şöyle söyleyebilirim. Okulumuzun rehberlik servisi var.
Hı hı.
Rehberlik servisimizi arayıp randevu olarak çocuğunu getirerek bir yönlendirme alabilir okulumuzdan. Okulumuzdan eğitim alamasa bile En azından ne yapabilir, nerelere gidebilir, çocuğun eğitimi için neleri beklenti olarak kendisine hedef koymalı, şu anda neleri gerçekleştirmesi gerekiyor çocuğu, bununla ilgili yönlendirme alabilir okulumuzu arayarak.
Evet, Satılmış Bey eminim izlemiştir, dinlemiştir bu sözleri. Tohum Otizm Vakfı'yla irtibata geçmesini istiyoruz Satılmış Bey'den ve aynı durumda olan başka velilerden, ailelerden de. Peki hocam, bu çocukların bakımlarıyla ilgili bir takım şeyler var mı otizmli çocukların?
Bakımlarıyla ilgili derken tıbbi bakım, işte eğitim vesaire.
Tıbbi bakım, evet.
Tabii ailenin illaki çok iyi eğitilmesi lazım. İlk aşama bu.
Değil mi? En önemli konu bu.
En önemlisi bu. Şimdi aileler tabii haklılar bir anlamda. Yani öyle bir tanıyla karşı karşıya kalıyor ki bir anda bu nereden çıktı? Yani hani başına bomba düşmüş gibi hissediyor bir anda. Ama öyle değil olay. Yani evet keşke bütün çocuklar son derece sağlıklı başlasalar hayata ve hep sağlıklı devam etseler. Ama öyle değil. Yani bazen hayatımıza bir takım bir şeyler giriyor çıkıyor. Önemli olan doğru tespitler yapılmasıdır. Bu şok kısmını, bu hüzün keder kısmını biraz da yardımla atlattıktan sonra aile işbirliği son derece önemli. Yani anne babanın işbirliği çok önemli. Birbirlerine sırt vermeleri, birbirlerine dayanmaları çok önemli. Neyle mücadele ediyoruz? Bizim düşmanımız ne? Ben bununla mücadele ederken hedeflerim ne olmalı? Yani bir anda bir mucize yok. Öyle bir şey yok.
Öyle bir beklenti içine girmemeyeceğiz.
O mucizeler masallarda oluyor. Mucize yok. Onun için bir, evet, biraz enerji, biraz yorgunluk, bazen hayal kırıklıkları, zaman zaman yeniden heyecanlanmalar, baktı artık. Eskisi gibi 2 dakika değil, yüzüme 5 dakika bakabiliyor diyebilen annelerin mutluluğunu ben biliyorum. Dolayısıyla bunları yaşadıkça, bu heyecanları arttıkça görüyoruz ki gelinen sonuç son derece başarılı. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum ki ailenin bu konuda bilinçli davranması, ailenin heyecanlarını, üzüntülerini bir kenara bırakıp neyle mücadele ettiğini iyi öğrenmesi, eğitimci ve doktoruyla nasıl bir işbirliği içerisinde olmanın planını iyi yapmalı. Bir. İkincisi doğru eğitim kurumları ve gerekli eğitim miktarının belirlenmesi.
Bu da çok önemli bir konu, değil mi?
Tabii. Maalesef bu işi biliyorum diyen herkes bu işi esasında bilemiyor bazen.
Bunu da belirtmekte fayda var.
Evet, bazen iyi niyetli, bazen maalesef kötü niyetli. Çünkü işin içerisinde bir de bütçe var İlknur Hanım. Yani hayaller vardı, onlar biraz yıkılır gibi oldu. Ne bekliyordu çocuklar? Şimdi otizm dediler. Ama işin içerisine şimdi bir de bütçe girdi. İşte her ay belirli bir bütçe ayrılmak zorunda. Devlet her şeyi veremiyor. Yani inşallah ileriki dönemlerde bu çocuklar için ayrılacak paylar, maddi paylar daha fazla olacak tabii ki. Ama en azından şu anda verebildiği işte bir takım raporlamalarla haftada 1-2 eğitim gibi. Ama öyle olmuyor. Daha çok eğitim almaları gerekiyor. Çünkü bu çocukların öğrenme süreleri uzun.
Aynı şeyi bugün anlatıyorsunuz, yarın bir daha anlatıyorsunuz. Mesela anneler diyor ki, ya yani gidiyoruz doktora hep aynı şeyleri yapıyor eğitimci. Çünkü hatırlatması gerekiyor. Çünkü o davranışçı bir eğitim şekli, onu anlatmaya çalışıyorum. Öyle yapılır ama. Siz de burada rol alacaksınız, siz de evde de devam edeceksiniz. Bunları zaman zaman hatırlatmak gerekiyor. İkincisi, sporun çok önemli olduğunu hiç unutmamak lazım.
Öyle mi hocam? Neden?
O kadar önemli ki, sporun zaten mesela sadece otizmde değil, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu olan çocuklarda da ilaç kadar etkili olduğunu gösteren çalışmalar var literatürde.
Çok ilginç.
Çünkü spor derken bir organizasyon gerekiyor. Yani çok hızlı düşünmeniz gerekiyor. Ben bunu oraya attım, o topu ona attı falan falan. Ama o kadar hızlı geçmesi gerekiyor ki bu olayın. Dolayısıyla nöronlar arasında, hücreler arasındaki bağlantıyı hızlandırmaya yönelik bir tedavi yöntemi spor esasında. Dolayısıyla bu otizmde de mutlaka kullanılması gereken bir durum. Bu çocukların bazı medikal tedavilere de ihtiyacı olabiliyor. Bunu da unutmamak lazım. Ne gibi? Bazen inanılmaz öfkeleri olabiliyor. Bilmiyoruz. İşte hani pediatrik nörolog da olmalı otizmli bir çocuğun takibinde derken bunu kastediyorum. Şimdi uyku bozuklukları olabiliyor. Çocuk uyumuyor. Gece gündüz hiç uyumuyor. Ve çocuk yorgun değil. İnanılmaz enerjik, aktif ve öfkeler var. İşte camlar, çerçeveler inebiliyor bazen. Bazen inanılmaz durgun, içine dönük ama uyku yok gibi. Böyle durumlarda mesela işin içine ilaç girebiliyor. Ama ilaç her zaman ilk seçenek asla değil. Mevcut durumları öncelikle davranış terapisiyle düzeltmeye yönelik ama ihtiyaç varsa eğitmen de diyorsa ki ben bu ilaç verildiği zaman gerçekten eğitimimden daha randıman alıyorum. O zaman tabii hekimin bir takım ilaç önerileri oluyor. Gene bu çocukların bir kısmında epilepsi dediğimiz, SARA hastalığı dediğimiz durumlar olabiliyor. Eğer öyle bir şey varsa tabii ki bir takım laboratuvar yöntemleri olabilir, hastanın şikayetleri olabilir. İşin içerisine bizim gene bir takım ilaç katkılarımız, önerilerimiz, tekliflerimiz girebiliyor. Bunlar da işin bir başka boyutu.
Evet, daha öğrenecek çok şey var bu konuyla ilgili ama kısa bir reklam arasından sonra.
Burası Pideci Ali Usta. Benim pidemi yiyip lezzetini alıp gelmeyen yok. Mesele bilmeyenleri yakalamak. Pideci Ali Usta'yı yiyip bilmeyenler nasıl bilecek? Nasıl bilecek? Heyecanı bastıracağım.